Para yanında mı?
Konuştuğumuz gibi gramı altmış dolardan beş kilosu için tamı tamına üç yüz bin dolar.
Peki bu kadar parayı nereden buldun sen?
Buldum işte.
Neyse canım, para tamamsa gerisi beni ilgilendirmez.
Şey, mallar A kalite değil mi?
Ben T S Y Genel Müdürü gibi mi duruyorum lan? O gariban Kolombiyalılar sizin gibi zibidelerin keyfi yerine gelsin diye bu malları kıçlarına sokup ayağınıza kadar getiriyorlar. Ama sen o kıçları yalayacağına kalkmışsın bana A B C numarası yapıyorsun.
Haklısınız. Özür dilerim.
Haklıyım tabii. Şu hayatta üç şeye dikkat edeceksin. Birincisi Kolombiyalılara, ikincisi travestilere, üçüncüsü tavuklara. Çünkü üçünün de hayatlarının anlamı kıçlarına gizlidir.